Değerli arkadaşlar, güzel insanlar, merhabalar. T R YÖS Ne Sorar serisine devam ediyoruz. Yine güzel bir matematik ve I Q sorumuz olacak. İlk sorumuzla başlayalım. Çarpanlara ayırma sorusu yüz doksan dokuzun karesi artı üç yüz doksan dokuz bölü doksan dokuzun karesi artı yüz doksan dokuz eşittir nedir şeklinde sorumuz. Şimdi burada yüz doksan dokuza x desek arkadaşlar, yüz doksan dokuz senin adın x olsun. Burası x kare olur. Artı üç yüz doksan dokuz nedir arkadaşlar? Şu arkadaşı iki ile çarparsak üç yüz doksan sekiz, bir eklersek üç yüz doksan dokuz. Yani bunun yerine de iki x artı bir yazabiliriz. Geliyorum aşağıya. Burada da doksan dokuzun karesi var ya, doksan dokuza y desek, o zaman doksan dokuzun karesi y kare olur. yüz doksan dokuz nedir? Bunun iki katını alırsak yüz doksan sekiz, bir eklersek yüz doksan dokuz. O zaman yüz doksan dokuzun yerine iki y artı bir yazabiliriz. Yukarısı x artı birin karesi oldu. Pay kısmı. Payda kısmı da y artı birin karesi oldu. Bunu nasıl yazabiliriz? X artı bir bölü y artı birin karesi yazabiliriz arkadaşlarım. Burada x dediğimiz sayı yüz doksan dokuzdu. yüz doksan dokuz bir daha iki yüz bölü y dediğimiz sayı doksan dokuzdu. Bir, bir fazlası doksan dokuza bir eklersek yüz. Bunun karesi oldu arkadaşlar. Zaten burası iki yaptı. ikinin karesi de dört olarak bulunur. Yani buna değişken değiştirme diyoruz. I Q sorumuz, evet, e, iki nokta var. Biri dolu, biri boş. bir olarak adlandırmışız. bire e, eşlenmiş. Burası sekize. Arkadaşlar, dolu olan nokta sayısını tabana, boş olanı da üste yazarsak bir üzeri birdir bu. bir. Burada iki tane dolu var. Tabana yazıyoruz. üç tane boş var. iki üzeri üç, sekiz. Burada üç tane dolu var. Tabana boş olan sayısı bir tane. üç üzeri bir, üçtür. Burası oluyor mu bakalım? üç tane dolu var. iki tane boş var. Evet, oluyor. O zaman burada ne yapacağız? iki tane dolu var tabana. beş tane de boş var. iki üzeri beş, otuz iki olarak bulunur. Dinlediğiniz için teşekkür eder. Hepinize çalışmalarınızda ve sınavlarınızda başarılar dilerim.